Birinci gün. Komşunuzun birinin çığlığıyla sabah erkenden uyanıyorsunuz. Çığlık atan kişi sokağın karşısındaki evde yaşayan ve karşılıklı pencerelerinizi açarak sık sık sohbet ettiğiniz komşunuz. Şimdi nedense sizi çağırıyor. Sesi endişeli geliyor ve sürekli bağırıp duruyor. Kızgınlıkla yataktan kalkıyorsunuz, pencereye gidiyorsunuz ve komşunuza sizi rahat bırakıp uyumanıza izin vermediği için bağırmak istiyorsunuz. Fakat ağzınızı açar açmaz dona kalıyorsunuz. Çünkü pencerede komşunuzu göremiyorsunuz. Aslında hiçbir şey göremiyorsunuz. Gökyüzü, ağaçlar, sokak, insanlar, arabalar, her şey gri bir sisin içinde kaybolmuş. Sis o kadar yoğun ki üç metre ilerisini göremiyorsunuz. Elinize bir selfie çubuğu alıp ileri doğru uzatıyorsunuz. Fakat çubuğun diğer ucundaki telefonu bile göremiyorsunuz. Komşunuzu sakinleştirip her şeyin yolunda olduğunu söylüyorsunuz. Eve geçip televizyonu açıyorsunuz. Bütün haber kanalları dün gece dünyanın her yerinin yoğun bir sisle kaplandığını bildiriyor. Bu anomalinin kesin nedenini ise kimse bilmiyor. Dünyanın her yerinden bilim insanları bir açıklama getirmeye çalışıyor. Televizyonu kapatıyorsunuz ve neler olup bittiğini kendi gözlerinizle görmek için dışarı çıkıyorsunuz. Evden çıktığınızda kendinizi gri, yoğun bir sis bulutunun içinde buluyorsunuz. Sadece yürüdüğünüz yeri görebiliyorsunuz ve şehrin gürültüsünü duyabiliyorsunuz. Sokakta yavaşça yürümeye başlıyorsunuz. Çevrenizde sanki başka bir gelecekten geliyormuş gibi duran insan sesleri yankılanıyor. Sisin içinde aniden insan silüetleri beliriyor ve sonra hızla kayboluyor. Derken solunuzda bir araba kornası çalıyor. Bir kamyon yüzünüzü sıyırıp yanınızdan geçiyor ve sisin içinde kayboluyor. Ardından da durduğunu işitiyorsunuz. Biri bağıra bağıra ağlıyor ve annesini çağırıyor. Bir arabanın çarparak devirdiği ağacın dallarının üstüne basıyorsunuz. Ambulans sirenleri çalıyor ve camlar kırılıyor. Birkaç kişi sizi önlerinden iterek koşarak yanınızdan geçiyor. Kaldırımı görmüyorsunuz ve yere düşüyorsunuz. Eve dönmeye karar veriyorsunuz ama bulunduğunuz yerden yolu bulamıyorsunuz. Bu yüzden navigasyonu kullanıyorsunuz. Bir hafta sonra. İnsanlar sis altındaki şehirde gezinmek için arabalarına güçlü farlar takıyor. Ancak yine de yollarda her gün büyük trafik sıkışıklıkları yaşanıyor. Uydular net bir görüntü alamadığı için navigasyon cihazları doğru çalışmıyor. Sisin yoğunluğuysa zerre azalmış değil ve şehrin üstüne çökmeye devam ediyor. Tüm dükkanlardaki fenerlerin ve sıcak kıyafetlerin stoğu azalıyor. Şu an yaz olmasına rağmen hava çok serin hissettiriyor. Sis, ılık suların veya kara parçalarının yüzeyine inen soğuk hava akımıdır. Sıcak hava soğuk hava akımı ile birleşince soğur ve buharlaşmaya başlar. Bunun sonucunda hava nemlenir ve sis oluşur. Basit bir ifadeyle sis, yere yakın duran, uçuşan bir buluttur. Bu yüzden de havanın sıcaklığının azalmasına sebep olur. Tüm açık hava yaz sinemaları ve şehirdeki çeşmelerin tamamı kapatılıyor. Kent sakinleri doğaya yakın köylere taşınıyor. Lakin şehri hızla terk etmek imkansız. Çünkü büyük trafik sıkışıklıkları ve kaza yapma riski süreci yavaşlatıyor. Sis nedeniyle su damlacıkları atmosfere salınıyor. Ardından toz parçacıkları bu damlacıklara yapışıyor ve sisin daha da yoğunlaşmasına neden oluyor. Egzoz gazları, kurum, yollardan ve sokaklardan yağan toz toprak şehri kirletiyor. Bariz bir biçimde çoğalan tozlar ve nem yüzünden nefes almak hayli zor olmaya başlıyor.
Sabah dışarı çıkıp akşam eve geri döndüğünüzde kıyafetleriniz ve cildiniz nemli bir kir tabakasıyla kaplanmış oluyor. Sokaktayken sanki ince bir su tabakasında yürüyormuş gibi hissediyorsunuz. İnsanlar yüksek orandaki nem ve soğuk nedeniyle daha sık hastalanmaya başlıyor. Sıradan kıyafetler hızla hırpalandığından herkes yağmurluk giyiyor. Havayı ısıtmak için şehre büyük ısıtıcılar kuruluyor. Ancak bu durumu daha da kötüleştiriyor. Soğuk hava ısınan büyük miktarda havayla çarpıştığı zaman sis daha da yoğunlaşıyor. Sıcaklık sadece ısıtıcılardan değil, aynı zamanda enerji santrallerinden de geliyor. Şehrin iklimi sıcaklığın tropik sağanaklarla karıştığı Amazon ormanlarının iklimini andırıyor. Sıcaklık giderek artıyor, hava ise nemlenmeye devam ediyor. Yiyecek bir şeyler satın almak için markete gittiğiniz sırada bir kadının çığlık attığını duyuyorsunuz. Yardım etmek için kadını bulmaya çalışırken ayaklarınızın üstünde bir şey sürünüyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu büyük bir kırk ayak. Kırk ayağı ayağınızın üstünden silkeliyorsunuz ve yolunuzun üstünde daha bir sürü sürünen şey olduğunu fark ediyorsunuz. Derken uçan bir böcek yüzünüze çarpıyor. Nemli ve sıcak iklim bazı böceklerin üremesi için ideal koşulları oluşturmuş. Her yerde hamam böcekleri, kırk ayaklar, dev örümcekler ve diğer büyük böcek türleri görülüyor. Artık insanlar sadece el feneri ve yağmurluk değil, aynı zamanda böcek kovucular da satın alıyor. Elektrik kesintileri yaygın bir şey oluyor. Evinizde oturuyorsunuz ve birden ışıklar gidiyor. Televizyonunuz, mikrodalga fırınınız ve bilgisayarınız kapanıyor. Duvarların içinde koşan yüzlerce küçük ayağın çıkardığı sesleri duyuyorsunuz. Hem siz hem de komşularınız evlerinizi terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Sokaklara panik hakim olmuş durumda. İnsanlar sis sorununun bir an evvel çözülmesini talep ediyor. Bilim insanları bu olağan dışı doğal anomalinin kesin sebebini yakında ortaya çıkaracaklarını söylüyor olsa da siz onlara inanmıyorsunuz. Kısa bir süre sonra şehri terk etmeye karar veriyorsunuz. Bir ay sonra. Sokaklara büyük, güçlü vantilatörler kuruluyor. Bu sayede görüş mesafesi biraz iyileştiriliyor ama yine de yeterli gelmiyor. Islak hava demirden üretilmiş olan aletlerin çalışmasını zorlaştırır. Bu yüzden vantilatörler hızla bozulup paslanıyor. Yetkililer havanın sıcaklığını düşürmek için periyodik olarak birkaç saatliğine elektriği kesiyor. Lakin arabalar etrafı hala çok fazla ısıttığı için bu da bir işe yaramıyor. İnsanlar şehri terk etmeye devam ediyor. Siz neredeyse beş gün boyunca trafikte sıkışıp kalıyorsunuz ama sonunda şehirden çıkmayı başarıyorsunuz. Uzun bir otoyolda ilerliyorsunuz. Evler ve tozlu sokaklar çok geride kalıyor ama sis hala olduğu yerde duruyor. Sis artık o kadar yoğun değil fakat dışarıda hava çok daha soğuk. üç ay sonra. Artık köyde kız kardeşinizin evinde yaşıyorsunuz. Bir çiftlikte çalışıyorsunuz, gölde balık tutuyorsunuz ve yakacak odun kesiyorsunuz. Fakat temiz havaya rağmen nefes almanız giderek zorlaşıyor. Ayrıca hem kız kardeşinizin hem de diğer köylülerin ruh halinin sürekli kötü olduğunu fark ediyorsunuz. En son ne zaman gülümsediğinizi bile hatırlamıyorsunuz. Bir gün balık tutarken gökyüzüne bakıyorsunuz ve bunun neden olduğunu anlıyorsunuz. Sis güneş ışığını engelliyor.
Bitkiler ve ağaçlar karbondioksit emmek ve fotosentez yaparak oksijen üretmek için güneşe ihtiyaç duyar. Gezegenimiz temiz havanın çoğunu okyanusun yüzeyinde bulunan deniz yosunlarından ve fitoplanktonlardan alır. Ancak sis oraya bile ulaşmış durumda. Gezegenin hali hazırda var olan oksijen rezervleri birkaç yıl içinde tükenebilir. Dünyanın atmosferi özelliklerini tamamen kaybedebilir. Ayrıca güneş olmadan bitkiler çiçek açamaz. Gezegenin her yerindeki ekinler çürüyüp gidiyor. Gıda fiyatları artıyor ve yeterli miktarda gıda stoğu yok. Tüm bu sürecin kıtlığa yol açabileceğini fark ediyorsunuz. O yüzden çiftlikte termal tesisler kuruyorsunuz. Orada sebze ve meyve yetiştiriyorsunuz. Dünya çapında milyonlarca çiftçi de sizin gibi seralar kurmaya başlıyor. Okyanusların hepsinde inanılmaz parlaklıkta yapay ışık yayan devasa istasyonlar inşa ediliyor. Bu deniz yosunlarının yeni oksijen rezervleri oluşturmasını sağlıyor. Güneş olmadığı için insanlar daha da aksileşiyor ve gitgide daha kolay sinirleniyor. Herkes gibi siz de kendinizi stres altında hissediyorsunuz ve tüm bu belirsizlik canınızı sıkıyor. Norveç'e ve Kuzey Kutbu yakınlarındaki diğer ülkelere yaptığınız seyahatleri hatırlıyorsunuz. Bu tarz yerlerde kış aylarında kutup geceleri yaşanır ve bu süre zarfında insanlar neredeyse birkaç ay boyunca güneşi hiç görmez. Ancak buna rağmen kendilerini gayet iyi hissederler. Bunun sebebi ise insanların yaptığı süslemeler ve şenlikli atmosferdir. altı ay sonra siz ve diğer tüm köylüler evlerinizi parlak ışıklar ve çelenklerle dekore ediyorsunuz. Köyün merkezinde bir sahne kuruyorsunuz ve burada her akşam gitar çalınıyor. Sanki tatildeymiş gibi hissetmek ve her gün meditasyon yapmak insanların ruh halini düzeltiyor. Ancak güneşe olan özlem hala devam ediyor. Bir yıl sonra bilim insanları gezegenimizin atmosferik basıncının tamamen değişmiş olduğunu keşfettiler. Eskiden gökyüzünde olan bulutların hepsi şimdi yerde uçuşuyor. Dünyanın her yerinde atmosferin alt katmanlarına uçuşlar düzenleniyor. Siz oraya genellikle küçük bir çift kanatlı uçakla uçuyorsunuz. Gri, ıslak sisin içinden çıktıktan sonra kör edici güneşe ve masmavi gökyüzüne ulaşıyorsunuz.